Первое, это вот двадцать четвёртое число, когда начались обстрелы по всем, по всем городам. двадцать четвёртого числа начались обстрелы по всем городам. Мы проснулись в пять утра от того, что взрывались военные базы в моем городе, военные аэропорта, потому что у нас город военный. Мы быстро с семьей и женой собрались, то есть макс-, даже вообще практически я велосипед свой оставил, форму оставил, вещей вот костюм, там, ну, практически ничего с собой не взял, и быстро в машину, и мы уехали к моим родителям. И там сидели у родителей неделю. Вот. Когда сирены гудели, мы спас-, ну, спускались там в подвал, у отца есть подвал. И после подвала поднимались, когда сирены заканчивались, если обстрелов не было, то мы возвращались в дом. Вот. И так продолжалось неделю. Потом, слава богу, что получилось, как я член сборной команды Украины, я позвонил туда, и нам сделали, то есть не только мне, там еще ребятам сделали специальный пропуск, то есть он готовился неделю. Ну и в итоге получилось, что я три недели просидел в Украине без велосипеда, без тренировок, под сиренами, обстрелами. И потом, слава богу, получил эту бумагу, и мы сразу уехали на границу. И так я приехал в Турцию.
Şey başlayandan beri, savaş başlayandan ilk günü saat dörtte uyandık. Bombaların atışına. Bizim havalim havalimanları var idi. Ha, harbi havalimanları savaş için e, Rus e, ordusu şeyi vuruyordu. E, herbi üsleri vuruyordu. E, e, Nikolaev, Nikolaev şehri, şey doğduğu yer, yaşadığı yer Nikolaev şehrindedir. <clears throat> O sese uyandılar saat dört beş arası. Hemen e, hanımını, çocuklarını arabaya, hiçbir şey evden almadı. Ne bisiklet, ne elbise, ne kendi elbiseleri. Sadece çocukları, hanımı arabayla, annesi, babası Nikolayev'den biraz aralıda kalıyorlar. Oraya gittiler. yüz kilometre neredeyse orada. O şehre, bir köy gibi bir yere. Orada bir hafta diğer kaldık. E, sirena sesleri gelende podvala düşüyorduk, bunkere. Oturuyorduk iki saat, üç saat, dört saat. O sesler bittikten sına, sınavdan çıkıyorduk. Yemek falan yiyorduk ama gene ses geldi. Gene çocuklar bir hafta orada öyle geçirdikten sonra kendisi e, milli e, Ukrayna milli takımının sporcusu olduğu için özel izin alma şansı doğdu. Ukrayna Federasyonu'na yazdı. Takımın da, takımdan da şey resmi davet geldikten oraya verdiler Spor Bakanlığı'na.
Bu süreç bir hafta çekti. Bir hafta içinde o izin çıktı. Sonra bir hafta sonra da o, çünkü çok kuyruk olduğu için keçitlerde bir haftada o yol geçti. Toplamda üç hafta buldu. Antrenmansız yap, antrenmansız oldum diyor. üç hafta antrenmansız. Ee, sonra Allah'a şükür ki ailemle birlikte geç, geçebildim. Türkiye'ye gelebildim. Şimdi buradayım. İşimin başındayım. Bazı şehirler yerle bir olup yok. Nikolaev, Kharkov, Mariupol, Donetsk, Kiev'in bazı bölmeleri yok, yok kimi.
Киев.
Ee, insanlar ölüyor. Ya bu yani bunu bütün dünya görüyor televizörlerde, bu hakikattir, hakikattir. Yani bu şu an Ukrayna'da, Avrupa'nın merkezinde böyle bir yani şey geçiyor, harp geçiyor. Ee, ben de Ukrayna olduğu gibi Rusya bize saldırdı. Ve Rus bunun günahkarı bir tane kim varsa o da Ruslardır. Ben sadece onu demek istiyorum ki insanlar ölüyor. Bu şeyi şu an hemen durdurmalar lazım. Dünyaya sülh gelsin. Bütün dünya şu anda bize Ukrayna'ya yardım yapıyor. Ben de elbette şu anda maksimum elimden geleni yapmak istiyorum. Yurt dışındayım, takımdayım, çalışıyorum. Çok iyi burada da podyumlara çıkıp daha çok kazanmak. Bu kazandığımın da hem göçkün olan insanlara hem de Ukrayna'da harbi şeyle askerlere de yardım yapmak, orduya.
Orduya.
Yani her her taraftan elbette çalışıyorum ki bu yurt dışından ülkeme yardım yapayım. Yaşlı, annem babam yaşlı olduğu için oraya evlerini terk etmek istemiyorlar. Bir de o kaldıkları yer Nikolayev'den yüz altmış kilometre uzaklıktadır. Orada biraz sakitlik, küçük bir kasaba. Hem de çıkmak, eğer çok orada çok durum çok zor olsa o, o an düşünebiliriz ama şu an orayı terk etmek istemiyorlar. Sadece gurur ve gözlerimden yaş geliyor bu bayrak için. Böyle. Şimdi de aynı durumda. Bizim karşımızda koyulan bir məqsəd var. O da mayo, ya yokuş mayosu ya beyaz mayo. Etaplarda iyi sprinterlerimizle iyi podyuma ya iyi yerlerde olmak. Biz o takımın hocasının, takımın koyduğu bizim karşımızdaki taktiki en, en önemli, onu sonuna kadar çalışacağız, yerine getirerek.
Hem sponsorlarımızın karşısında hem menajerlerimizin hem de ki takımımızı iyi bir şekilde temsil edek. Elbette ben Türkiye'ye çok çok teşekkür ederim. Hem Türkiye bizi her taraftan destekliyor. Hem de bütün diğer ülkeler, Avrupa'da olsun, dünyada bizi destekleyen ülkelere teşekkür ederim. Ama Türkiye en önemlisi bizim insanları kabul ediyor. Bizleri çok destekliyor. Bir de Türkiye bize garant oldu. Bizim ülkemize ilk garant olan ülkelerdendir. Bu çok değerli bir şey bizim için. Ben de istiyorum ki bu bu şu an bir an bitsin, bu garant ülkeler toplaşsınlar, bu yani dünyaya mir şeyi sülh gelsin. E, Etaplar bu yıl biraz çok çok zor değil, bir yıl bu yıl zor. Toplamda Tour of Türkiye'de e, iyi takımlar gelmiş ama biz de bu takımlardan geri kalmamak istiyoruz. Tour of Türkiye büyük bir yarış. Çalışacağız ki maksimum şekilde takımımızı iyi bir şekilde Türkiye takımını Türkiye yarışında temsil edelim ve her etaptan etaba iyi iyi işlerle sizlerin karşısında olalım. Ee, benim için biraz zor yokuş olacak. Çünkü bakmışık ama bizim takımın yokuş liderleri var. Ee, Mustafa Sayar ve Christian. Çalışacağız, onları önde tutalım ve onlarla rezultata gidelim.